Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aybars'la Brookhaven'de soygun videosu geldi. Hemen koş gelin. Abone olup like atmayı unutmayın. Aybars'ın da bir kanalı var. Kuzenim e, onu da ona da abone olup like atmayı unutmayın. Bak merhaba diyor. Merhaba sana da merhaba. Seyirci İzleyenlere de merhaba. Videom, videomuza başlayalım mı? Başlayalım mı? Bu arada otuz yedi abone artık, adam elli abone olsun. Hadi uğraşalım arkadaşlar. Bana da abone olalım. Hadi başlayalım. Burada dur dur yap, ben size getireceğim. Burada kesiyoruz arkadaşlar. Aybars ya, şimdi ata, ena, bu enayileri soyalım da bir güzel gün geçirelim değil mi? Oo. Acaba hangi eve gitsem? Çok da yağmur yağıyor ya. Ne yazmış bir chatten bakayım. Tamam yazıyor. Bazıları premium ama benim Robux'um yok maalesef. Ee. Neyse hadi soyalım. Aybars sen bu evin soygun yerini biliyor musun? Ben biliyorum. Hadi soyalım. Biraz ee, söylememiş olabilirim. Buraya park ediyorum. Hatta şöyle park edeceğim. Sen çıkabilirsin he. Lan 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 lan. Aybars neredesin lan? Gel. Bu evi soymayı biliyorsun sanırım. Gel şuradan bilelim, gidelim. Aa, kapalı. Şöyle yap, şöyle, şöyle. Bu evin ben soygun yerini biliyorum. Hatta Aybars sen arabada bekle. Ben soyup geliyorum. Aybars sen arabada bekle. Oha ne büyük ses çıktı lan. Neyse hadi çıkalım. Arkadaşlar bu arada soyuyoruz da e, çık çıkılmıyor. Çıkılmıyor. <laughs> Lan burada kaldım. Yardım! Burası olmaz zaten. Ee, ben buradan geldim bir de. Yardım!
Ben buradan çıkıp geliyorum arkadaşlar. Biraz bekleteceğim sizi.
Hayır.
Aybars, o zaman sürebilirsin, hadi bakalım. Sür herhangi bir eve. Sür. Hadi sürsene. Heh. Git. Gidelim kaptan. Bu sefer Aybars sürüyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmasına da. Sen nereye geldin? Arabayı sileceğim, dur. Gel Aybars. Ne yazıyorsun? Gel diyor. Tamam geleyim. Nereye gidiyorsun? Oğlum biraz yavaşla lan. Ben de biraz e, çekmiyor. He, bu eve mi sürekledin? S- sanırım senin ehliyetin yokmuş. Bunu öğrenmiş olmuşuz. Aa dur. A- arkadaşlar bu arada e, merdiven almıştım. Merdiven hala kalmış. Aybars bu ara bu arada e, paraları sen alacaksın he. Bende şu an para var ama o para bende kalsın. Nerede lan? Aa kasa burada. Aybars sen arabada bekle, ben geliyorum. Bom! E, sen aldın bu sefer. Dur ben de sana paramı vereyim mi arabadan? Neredesin lan? Nerede araba? Aybars neredesin? Çete yazsana, belki seni görürüm. Arkadaşlar bu arada durduracağım. Ee, burada bir şey oldu. Aybars kayboldu. Ben sizi arayacağım. Başladı. Şimdi sürüyorum öbür yere. Bu arada arkadaşlar daha önce bir aksıklık maksıklık oldu. Ee, onu sormayın lütfen ne oldu. Ben nereye gidiyorum lan? Aybars hazır mısın? Bir yere gidiyorum. Bankaya gitmiyorum. Nereye tahmin et? Dermişim. Wow. <laughs> Arabayı ben buradan çıkarttım. Gör, gördünüz beyin bedava. Evet dedi. Ne eveti? Aa, bilmiyorum. Ben nereye tırmandım? Arabayı siliyorum. Aybars paralar sende, e, kartlar bende. Aybars ka- sen kart alma. E, sen sadece e, şey için kart al. Asansöre bineceğin için.
Lan Aybars hadi gel. Seni bekliyorum. Ben de o sırada baltayı alayım bari. Ben yeşil kartı neden aldım ya? Biraz karışık olacak envanterimiz. Sen ne ara geçtin lan? Gel ilk önce lazer. Hop. Hop. Oh geçtim. Sen orada bekle, ben seni ben geleceğim de zaten gelmişsin. Bu balta mı? Ne? Ha, patlatacak mıyım? Yeah, oh yeah. Aybars. Pa- paralar sende demiştim. Dur. Parayı sana vereceğim. Şu an bu- bunu silemiyorum ki. Neyse. Ee, sen de doğurmuş gibi düşünün arkadaşlar. Şunu kıracağım. Ee, ama büyülmem lazım. Kırmam için. Tok tok tok. Aybars sen de büyüsene. Böyle küçücük duruyorsun. Çocukmuş gibi duruyorsun. Gel şuradan. Dur. Anahtarı elime alayım. Nerede lan? Nerede? Ha şurada. Beni bekle lan. Patlattım. Aa, bir kere daha patlatmam gerekiyor. Dolmasını bekle. Oradan girilmiyor Aybars. Hatta şuraya koyacağım. Hadi lan gel sen de. <laughs> Aybars sen al, paralar sen de. Gel buradan geçek. Normal geçelim. Gel lan. Neyse oradan mı geçeceğim? Sen bilirsin. Ben elmas olan yere geliyorum, sen de gelirsin. O sıra anahtar mı? Aynen. Gel. Ne yazdın lan? O sonunda geçtin. Aa, baltaya gerekiyor. Bombayla hiç değiştirmiyorum da. Hadi neyse. Aybars hemen geçmemiz lazım. He. Hemen. Kırıldı Aybars, geç.
Ben alımı ne diyorsun lan? Ben ben alamıyorum.
Ben alamıyorum.
Alanım mı döndü?
Alamıyorum.
Ee, sanırım e, alanın tükündü. Al. Envanterine bakabilirsin.
Yok.
Neyse, envantere dökülmüş, ben alayım bari de. Aa. Ya oğlum yine mi çözeceğim ya? Gel şuraya. Ee, he, şurada. Ay bak sen hızlı geçelim istiyorum. Hadi lan. Kırılmıyor bu. Sen denesene. Sana verdim. Ben de kırayım. Wow, wow. Beni mi kırıyorsun? Ee, nasıl kaçacağız acaba? Yatakla mı kaçacağız? Bence mantıklı. Ne? Lan yatak. Gel şuraya, ilk ben gideceğim. Aa, zaten ben gittim. Aybars gel. Ben açıyorum o sırada. Ne yazdı? Kırılmıyor. <laughs> Oğlum sen bence video komik olsun diye mi yapıyorsun böyle ya? Hadi gel. Aa, oh. Ee, burayı çözdük. O zaman Aybars gel. Det, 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 det. Teşekkürler Aybars, dur gitme. Gitme oğlum gitme. Ee, şimdi bunları siliyorum. Yatağı da sildim. Baltayı da sildim. Bunu da sildim. Şimdi tüm parayı bana ver. Tamam. Ver. Aldım. Sil. Ee, bu ne lan? Bitcoin. Bitcoin'i aldım. Daha var ya. Var olması lazım. Daha yok mu? Bu kadar mı? Sanırım bu kadar. Ee, ben kartı sildim sanırım. Kart açar mısın bana? <laughs> Vermeyi unuttum tabii. Beyin bedava.
Lan gidemiyorum. Yardım edin gardiyan. Bu ne lan? Messi çıktı önüme. Messi. Gitsene oğlum. Heh. Ne yapıyorsun? Şu ma şu beyaz kartı sil, yeşili al. Abi dur, ben şunu alacaktım. Nerede? Aha bomba. Nereye koyuyorum bilmiyorum. Aybars sen de gel. Hemen kapanıyor. Neredesin? Aybars. Oğlum kredi çekiyor. Daha işimiz var. Ne yapıyorsun? Neyse sen orada bekle, ben geliyorum. Wow. Tüm paralar şu an bende.
Siliyorum. Ben siliyorum.
Ee, şu an şunu aldım, şunu aldım, tamam. Ee, ben şunu koydum, şunu sildim, şunu sildim. Gel bölüşeceğiz. Şu an elimde kaç var? bir, iki, üç, dört, beş. Aa. Bak, e, senle şöyle bir anlaşma yapalım. Dur. İlk önce şöyle yapmam lazım. Vereceğim, bekle. Ee, şöyle yapmam lazım, şöyle. Bu kişi kim oğlum? Vallahi çok garip bir kişiler var he. Gelen geçen bankayı soyuyor. Adamlar canı sıkılıyor.
Aras. Bitti. Dur.
Ee, neyse biz bölüşeceğiz senle.
Ben söyleyeceğim. Ben babamı